Deutsche Welle stüdyolarından iyi akşamlar. Ben Aydın Üstünel, D W Haber'e hoş geldiniz. Sakarya'da deprem bölgesinden getirilen dokuz çocuğun annelerinin yanından alınarak müftülüğe ait olan işletmesi İsmail Cemaati'ne bağlı bir vakıf tarafından yürütülen bir yatılı Kur'an kursuna verildiği ortaya çıktı. Bu konuyla ilgili haberimiz olacak ilk sırada, ardından yine konuyla ilgili Sakarya'ya bağlanacağız. Diğer başlıklarımız ise şöyle sıralanıyor. Üst üste depremlerle sarsılan Hatay'da halkın büyük çoğunluğu kenti terk etmiş durumda. Enkaz kaldırma çalışmaları da bir yandan devam ediyor. Büyük bir moloz yığınının ortasında geride kalanlarsa yaralarını nasıl saracaklarını düşünüyor. D W Haber kentteki esnafa mikrofonu uzattı. Kahramanmaraş depremlerinde yüz binlerce insan evsiz kaldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan deprem bölgesine iki yüz bin TOKİ konutu yapılacağını belirtti ve bize bir yıl müsaade edeceksiniz dedi. Peki bir yıl içinde iki yüz bin ev inşa etmek mümkün mü? Örneğin iki bin yirmi İzmir depremzedeleri konutlarına kavuştu mu? Almanya, Türkiye kökenli vatandaşların deprem bölgesinden akrabalarını getirebileceğini duyurdu. Peki işlemler nasıl yürüyecek? Almanya'dan deprem vizesi nasıl alınıyor? Depremde refakatçisiz kalan çocukların kaderi depremlerin ardından en çok merak edilen, tartışılan konulardan biri oldu. D W Haber'in hazırladığı bir özel haber şimdi depremzede çocuklar Sakarya'da tarikat kontrolüne mi teslim edildi sorusunu gündeme getiriyor. Sakarya'da deprem bölgesinden getirilen dokuz çocuğun annelerinin yanından alınarak müftülüğe ait olan ancak işletmesi İsmail Ağa cemaatine bağlı bir vakıf tarafından yürütülen bir yatılı Kur'an kursuna verildiği ortaya çıktı. Alican Uludağ'ın özel haberi.
Sakarya'da Diyanet'e bağlı bir Kur'an kursu. Deprem bölgesinde babasını kaybeden dokuz çocuk barınma için buraya getirildi. Tabelada Diyanet yazıyor ancak bina İsmail Ağa cemaatine ait. Kursun yemek, temizlik gibi hizmetlerini de İsmail Ağa cemaati sağlıyor. Bu bilgileri D W Haber'in görüştüğü Sakarya İl Müftüsü Hasan Başiş de doğruladı. Bu hizmetleri üstlenen cemaate bağlı Mekke Mescidi Vakfı da hemen yan binada. D W Haber'in görüştüğü Adem isimli vakıf görevlisi Kur'an kursunu Diyanet'le ortak açtıklarını söyledi. Aynı görevli çocukların buraya getirilmesiyle ilgili süreci de anlattı. Sakarya İl Müftüsü Hasan Başiş bizi aradı. Böyle böyle çocuklar var, bunlara yer açar mısınız dedi. Biz de çocukları aldık. Çocukları bir nevi burada koruma altına aldık. Kursta kalıyorlar. dokuz tane çocuk var. İl müftüsü çocukların kaldığı kursun Diyanet'in kontrolünde olduğunu belirtti. Eğitimi bizim hocalarımız veriyor dedi. Ancak İsmail Ağa cemaati mensubunun söyledikleri bununla çelişiyor.
Kursu Diyanet'le birlikte açtık. Kendi hocalarımızın yanı sıra Diyanet'in görevlileri de eğitim veriyor. Bu bina bizim. Biz Diyanet'e gittik, beraber çalışalım dedik, tamam dediler. Diyanet'le hafız yetiştiriyoruz. D W Haber'in edindiği izlenim de kursun Diyanet'ten çok tarikat üyeleri tarafından yönetildiği yönünde. Bir anlamda Diyanet'in kursu tarikat tarafından işletiliyor. Kapalı bir görünüm çizen kurstaki çocukların durumu bilinmiyor. Çocuklar deprem bölgesinden anneleriyle birlikte getirilmiş. Ancak yaşları on ikiden büyük olduğu için anneleriyle kalmalarına müsaade edilmemiş. Çocukların getirilmesi cemaat üyelerinin de bulunduğu bir WhatsApp grubundaki yazışmalara da yansıdı. Adem isimli kişi dokuz yetim çocuğu hafızlık kursuna aldıkları bilgisini paylaşıyor. Gruptaki bir kişi ise çocukları devlet himayesine devredin, kimsesiz çocukları kimse istediği gibi alamaz diye tepki gösterdi. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Derya Yanık, pazartesi günü yaptığı açıklamada depremzede hiçbir çocuğun dernek ya da vakıflara verilmediğini savunmuştu.
Refakatsiz bir çocuğu bir derneğe, bir vakfa, bir sivil toplum kuruluşuna, herhangi bir yere teslim etmemiz, bakım sorumluluğunu, e, gözetimini, denetimini herhangi bir kişi ya da kur, e, kuruluşa, S T K'ya vermemiz söz konusu değil. Altını çizerek söylüyorum, değil. Ha, o bahsi geçen haberle ilgili de bakın.
Ya da deprem bölgesinden getirilen dokuz çocuğun annelerinin yanından alınarak müftülüğe ait olan ancak işletmesi İsmailağa cemaatine bağlı bir vakıf tarafından yürütülen bir yatılı Kur'an kursuna verildiği ortaya çıktı. Haberi hazırlayan arkadaşımız Alican Uludağ şu anda Sakarya'da. Alican, az önce haberinde de izledik, tabelada müftülüğün ismi geçiyor. Çocukların devletin kontrolünde olduğu izlenimi yaratıyor bu. Ancak haberine göre bu yönde bazı çelişkiler var. Senin izlenimin ne yönde?
Evet, şu an ben e, Sakarya'nın Adapazarı ilçesinde Yenidoğan Mahallesi'ndeyim. Arkam, tam arkamda gördüğünüz üç katlı beyaz binada tam dokuz tane depremzede çocuk, e, babaları vefat eden anneleriyle Sakarya'ya getirilen dokuz depremzede çocuk kalıyor. Anneleri yanında yok. E, burada tabelasında e, Sakarya Adapazarı Müftülüğü yazıyor. Görüntüde e, bir müftülük tabelası var. Ancak Ee, biraz e, bunun derinlemesine araştırdığımızda bu görüntüyle gerçeğin çok farklı olduğunu anladık. Bizzat Ankara'dan ben buraya geldim, Sakarya'ya. Şöyle ki, e, öncelikle arkamda gördüğünüz bu üç katlı bina e, devlete ait bir bina değil. E, Sakarya Erenler İlme Hizmet e, Derneği'nin derneğine ait bir bina. Dolayısıyla e, bu görev, bu, bu derneğin görevlileri tarafından kontrol edilen bir bina.
Öncesinde buraya gelmeden derneğin bir e, yöneticisiyle konuştum. Kendisi Mahmut Usta Osmanoğlu'nun müridiyim diyen kişi aynı zamanda. Yani İsmail Ağa cemaati mensubu olduğunu ifade ediyor. E, bu e, derneği, bu Kur'an kursunu e, Diyanet'le birlikte, Diyanet'te talepte bulunduktan sonra birlikte açtıklarını ifade ediyor ve eğitimini de bizzat Diyanet görevlileriyle beraber kendileri verdiğini ifade ediyor. Buraya e, gelip incelemelerde bulunmak istediğimde Sakarya Müftüsü de e, haber alıp e, geldi vakıf e, bu Kur'an kursunun önüne ve kendisi buranın devletin, Diyanet'in kontrolünde olduğunu, eğitimini kendilerinin verdiğini, sadece e, yemek ve temizlik gibi, iaşe gibi konularda vakıf görevlilerinin hizmet ettiğini söyledi. Ancak e, dediğim gibi vakıf yöneticisiyle konuştuğumda, e, İsmail Ağa Müridiyim diyen vakıf yöneticisiyle konuştuğumda o Diyanet işleriyle beraber kendilerinin de çocuklara dersler verdiğini ifade etti. O açıdan e, görüntüde e, devletin olan ancak devlet kontrolünde e, tarikata e, teslim edilmiş dokuz çocuk olduğu izlenimi burası fazlasıyla yaratıyor.
Alican, çocukları görebildin mi? Durumları ne, bir bilgin var mı?
Evet, e, saat üçten beri ben buradayım. Çocukları göremedim. Yalnızca e, pencereye çıktıkları vakit e, çocukları görme imkanına e, sahip oldum. E, orada da e, pencereden bana ba- bakıyorlardı ve e, başlarında da beyaz takke olduğu görülüyor. E, gündüz vakti e, kapıdan girmek istedim. Kapı, e, kapı tamamen kapalı ve siyah camla e, kapalı. Arkadaki ses e, kapıyı açmıyor ve Ee, özellikle fotoğraf çektiğimde de sinirlendiler. Neden fotoğrafı çekiyorsunuz izin almadan vesaire diyerek ben gazeteci olduğumu söyledim. Yine çekemeyeceğimi ifade ettiler ve müftünün geleceğini söylediler. Tabii müftü geldikten sonra da kendisiyle konuşmamın et, sonunda hani içeri girip incelemek istediğimi, çocukları görmek istediğimi ifade ettim. Kendisi toplantım var diyerek e, kapı yerine sokağın diğer tarafına yöneldi ve e, burayı e, bize açmadı. Dediğim gibi şu an dokuz çocuk içeride e, ve bu çocukların durumu e, ne bilmiyoruz. E, babalarını yitirdiler. Dediğim gibi büyük bir travma atlattılar. Ancak e, annelerin yanında olması gereken çocuklar şu an e, bir tarikat kontrolünde olduğu izlenimi yaratan bir e, yatılı Kur'an kursunda kalıyorlar.
Haberde geçen dokuz çocuğun deprem bölgesinden anneleriyle birlikte getirildiğini aktardın ancak annelerinden ayrıldığını aktardın. Neden ayrılar?
E, bu soruyu da e, her iki kesime sordum. Birincisi bu e, Tarikat Vakfı'nın yöneticisine sordum. O e, işte annelerin yanında yer olmadığını söyledi. Ancak Sakarya İl Müftüsü ise daha ilginç ifadeler kullandı. Dedi ki e, E, dedi ki e, annelerinin e, işte yanında bu çocuklar on iki yaşından büyük olduğu için annelerinin yanında işte kadınlar var, kızlar var. Dolayısıyla burada e, kalamazlar. Biz de buraya e, aldık gibi bir e, tuhaf bir yanıt verdi. Benzer şekilde yalnızca burada dokuz tane çocuk değil, Sakarya'ya getirilen kırk sekiz çocuk olduğunu ifade etti. dokuzu buraya, geri kalanı ise e, farklı e, yerlere, e, anladığım kadarıyla kurslara ya da yatılı benzer müftülüğün kontrolündeki yerlere e, yerleştirildiğini ifade etti. Bu arada e, Aile Bakanlığı'yla da irtibata geçtim. Hani böyle bir çocukların varlığı var, e, sizin haberiniz var mı e, diye. E, bakanlık gelip burada inceleme yapacağını söyledi ama benim bulunduğum saat diliminde henüz bir yetkili gelip e, çocuklarla görüşebilmiş değil.
Depremzede çocuklar Sakarya'da tarikat kontrolüne mi teslim edildi? Bu haberi hazırlayan ve Sakarya'da bulunan arkadaşımız Alican Uludağ'la konuştuk. Sağ ol Alican, bu konu gündemi meşgul etmeye devam edeceğe benziyor. Diğer çocuklardan da bahsetti Alican. Biz de bu konuyu sizler için takip etmeye devam edeceğiz. Üst üste depremlerle sarsılan Hatay'da halkın büyük çoğunluğu kenti terk etmiş durumda. Enkaz kaldırma çalışmaları da bir yandan devam ediyor. Büyük bir moloz yığının ortasında geride kalanlar yaralarını nasıl saracaklarını düşünüyor. D W Haber kentteki esnafa mikrofon uzattı.
Antakya Saray Caddesi'ndeyiz. Burası Saray Caddesi'nin Asya tarafından girişi. Ee, benim az ileride mekanımız vardı. İşletmesini yaptığım bir mekan vardı. Cenazelerimizi gömdük. Anca kendimizi toparlayabilip malımızın peşine düşmeye başladık. Yani şimdi geldim iş yerini bir kontrol edeyim dedim. Orası da yıkılmış. Yani giremedim zaten tam içeriye doğru. Ee, burası Antakya'nın tarihi dokusuydu. Antakya'ya değil, çok büyük tarihi de kaybettik aynı zamanda. Hem Antakya gitti hem Antakya'nın tarihi de gitti. Allah yardımcımız olsun yani. Ailemi şehir dışına yolladım. Ee, öncelikle onların yanına gidip bir istişare yapmamız gerekiyor. Çünkü e, bu durumda ben veya diğer depremzedeler e, tek başına karar verebilecek durumda değiliz hiçbirimiz. Ailemle oturup bir istişare edip ona göre hayatımıza devam etmemiz gerekiyor. Ama burayı da bırakmayacağız. Yani Antakya'yı bırakmayı da düşünmüyoruz açıkçası.
İş yerim de buradaydı. Hasar gördü depremden. Sözün bittiği yerdeyiz. Yani yıkım, ölümler. Şöyle söyleyeyim. Bir tanesi ölse bile on beş yirmi gün <clears throat> bir ay üzüleceğim insanlardan elli altmış kişi kaybettik. Yani çok e, yıkım, kıyamet. Çekirdek ailem yaşıyor şükür ama akrabalarımız yani yaşıyoruz ama bundan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak yani Antakyalılar için. Umarım toparlanır şehir.
Allah'tan dileğim buraya döneriz. Yani şu an herkes çıkmaz da işte herkes bir planlar yapıyor, ne yapacağız, ne edeceğiz diye. Allah'tan dileğim buraya bir gün dönmek, yani umarım en kısa sürede olur.
Ölenlerimize Allah'tan rahmet, geriye kalanlara sabır diliyorum. Çok acı bir kaybımız var. Bugün eee, biz esnaf olarak her esnaf hangi bölgenin esnafıysa gidip kendi iş yerinin açmasını, yaralarını sarmasını, insanlara moral vermesi için bir mücadele etmesi gerektiğini düşünüyorum. Ben de o amaçla geldim, tezgahımı açtım. Esnaflığımı yapıyorum. Şehir olarak düzelmemiz biraz zaman alacak. Zaman alacak yani. Esnaf olarak hepimiz eğer şöyle herkes, herkes kendine düşeni yaparsa eminim çok kısa sürede toparlanacağız.
Kahramanmaraş depremlerinde en az yirmi bin bina yıkıldı, yüz kırk bin aşkın binanın ise ağır hasarlı olduğu ve acil yıkılması gerektiği tespit edildi. Yüz binlerce insanı evsiz bırakan bu tablonun ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan deprem bölgesine iki yüz bin TOKİ konutu yapılacağını belirtti ve bize bir yıl müsaade edeceksiniz dedi. Peki bir yıl içinde iki yüz bin ev inşa etmek mümkün mü? TOKİ'nin bu konuda karnesi nasıl? iki bin yirmi İzmir depremzedeleri örneğin konutlarına kavuştu mu?
Türkiye'nin güneydoğu bölgesini vuran depremlerin ardından kırk üç bin kişi hayatını kaybetti. Birleşmiş Milletler Kalkınma Ajansı'nın son raporuna göre bir buçuk milyon kişi evsiz kaldı. Bu kişiler için beş yüz bin konut yapılması gerektiği belirtildi.
Kalıcı konutların inşası ile ilgili adımları atmaya başladık. Daha önce de söyledim. Bir yıl bize müsaade edeceksiniz.
Toplu Konut İdaresi TOKİ'nin deprem bölgesine iki yüz bin konut yapması hedefleniyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan bir yıl içinde bitirileceği sözünü veriyor. Peki bu ne kadar mümkün? TOKİ, A K P iktidarında bugüne kadar bir milyon yüz yetmiş binin üzerinde ev inşa etti. Bu yılda yaklaşık altmış bin konut anlamına geliyor. Son üç yılda ise yıllık yetmiş bin civarında konut inşa edildi.
Eğer amaç orada bir betonarme bir yapı, bir kutu kesitli bir bina diye tabir ettiğimiz bir alan yapmaksa bütün teknik e, inşaat alanlarını ve parayı oraya yığabilirseniz belki yapma ihtimaliniz olabilir. Oradaki sadece mesele bina değil ki, yani okulu var, parkı var, altyapısı, üst yapısı, toplanma alanı, aklınıza gelebilecek işte kültürel alanlar, ibadet merkezlerinden tutun da bir sürü faktör var.
İnşaatların hızlı ve özensiz yapılması halinde birçok sorunun ortaya çıkabileceği belirtiliyor. Diğer yandan TOKİ Başkanı Ömer Bulut'un yeni konutların fay hattından en az beş yüz metre uzakta inşa edileceği yönündeki açıklaması gündemde. Bu mesafenin yetersiz olduğu şeklinde tartışmalar var. Ancak Bülent Tatlı'ya göre asıl önemli olan zemin.
Fay hatlarının yakınına yapmadığınızı varsayalım. E tamam, gittiniz bir tane su yatağını oraya bu şeyi şehri kurdunuz dere yataklarının olduğu lokasyonlara. E işte gördük hani geçen sene Bozkurt'tu, işte İnebolu'ydu yaşanan sel felaketlerini. E yamaca yaslanacağım diyorsunuz. E tamam, yamaçlara yapalım. E kaya heyelanlarının olabileceği lokasyonlara koydunuz, dikkat etmediniz. Binaların üzerine kocaman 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 kayaların geldiğinizi düşünün. Atıyorum yani hani bunlar yaşanabilecek şeyler. Ya bunların ön etütlerinin, planlamalarının, zemin etütlerinin yapılması lazım. Bunlar bir süreç.
İktidar iki bin yirmide İzmir'i vuran depremin ardından da bir yıl sözü vermişti.
Depremin ardından devletimiz tüm bakanlıkları ve kurumlarıyla İzmir halkının yardımına koştu. İnşallah bir yıl içerisinde oradaki çalışmalarımızı tamamlayacak ve depremzede kardeşlerimize de hemen konutlarını teslim edeceğiz.
beş bin konut inşa edilecekti ancak aradan geçen iki yılın ardından TOKİ konutların iki bin iki yüzünü tamamlayabildi.
Bizim evimiz ağır hasarlıydı. Deprem anında e, yıkılmadı ama girilemeyecek duruma geldi. Yıl sonuna herkes taşınacak diye bir söylem vardı. Ama sonra hani hep bu süre uzadı. İşte Haziran dendi, Ağustos dendi. Sonra öteki Aralık iki bin yirmi iki sonu dendi. Ama hala ben hani şu anda kendi evime oturamadım maalesef, burada çıkmadı çünkü.
Peki TOKİ evlerine yerleşenler ödemelerini nasıl yapıyor?
İki yıl ödeme yapmayacağız. Taşındıktan sonra iki yıl. Sonra on sekiz yıl eşit taksitlerde sıfır faizle ödeyeceğiz ama ödeyeceğimiz rakamı bilmiyorum. Maliyetin yüzde ellisini ödeyeceğiz gibi bir şeydi. Hani belli, yani normal bir evden kesinlikle çok daha ucuz olacağı kesin.
Deprem bölgesinde enkaz kaldırma çalışmaları devam ederken TOKİ'nin Mart ayı içerisinde yedi yüz doksan yedi konutun inşaatına başlaması hedefleniyor.
Almanya, Türkiye kökenli vatandaşların deprem bölgesinden akrabalarını getirebileceğini duyurdu. Almanya'ya normalde vize almak isteyenlerin karşılaştıkları sorunlar, uzun bekleme süreleri, red cevapları sık sık gündeme geliyordu. Peki şimdiki olağanüstü durumda işlemler nasıl yürüyecek? Almanya'dan deprem vizesi nasıl alınıyor?
Felaket haberi alındığında sadece Türkiye'den değil, dünyanın dört bir yanından insanlar deprem bölgesindeki yakınlarından haber almaya çalıştı.
Almanya saatiyle iki on beş on dört gibi sesler duydum telefondan. Böyle ama çok tuhaf sesler, bir şeyler oluyor. Duyuyorum ama
Seyran Şipar altı Şubat akşamı depreme binlerce kilometre uzaklıktan tanıklık etti. Kendisi Köln'de, eşi ise Antakya'da yaşıyor.
eşime sesleniyorum. Ses gelmiyor. Yani ses ondan gelmiyor, bana cevap gelmiyor ama sesler geliyor. Bir şeyler dökülüyor, yıkılıyor. Hat kopmadan önce eşimin sadece şunu dediğini hatırlıyorum, biliyorum. Korkma. Bu.
Bunu söyledi ve telefon hattı tamamen kapandı. Enkaz altından çıktılar. Kardeşi otuz saate yakın bir süre sonra enkazdan çıkarılabildi. Orada o soğukta, yağmurda dışarıda kalmak zorunda kaldılar. Şu an Ankara'ya Ankara'ya geldiler. Babası hastanede yatıyor.
Kahramanmaraş Pazarcıklı olan Seyran Şipar orada dokuz akrabasını kaybetti. Diğer bir on beş akrabasından da henüz haber alınamıyor. Şimdi eşini Almanya'nın Türkiye'de depremzede akrabası olanlara çıkaracağı vizeyle yaşadığı kent Köln'e getirmeye çalışıyor. Onların aile birleşimi süreci depremden önce başlamıştı. Seyran Şipar şimdi eşi için Ankara'da.
Çünkü eşimin en azından depremzede olarak daha önce yaptığımız başvuru, başvuruyla ilgili, aile birleşimi süreciyle ilgili henüz cevap alamamıştık. Deprem olduğunda biz bu süreci nasıl hızlandırabiliriz diye başvurumuzu tekrardan gidip İDATA'ya söyledik. Ama oradaki gördüğüm e, tablo çok korkunçtu. O kadar çok doluydu ki hınca hınç dolu, doluydu.
Almanya'da yakınları olan depremzedelerin doldurduğu İDATA merkezinde büyük bir bilgi kirliliği olduğunu anlatıyor Seyran Şipar. İDATA ile elçilik arasında gitgeller yaşandığını aktarıyor. Peki hangi depremzedeler vizeyle Almanya'ya gidebilir? Öncelikle Almanya'da yaşayan Türkiye kökenliler sadece birinci ve ikinci dereceden akrabalık bağları olan yakınlarının vizeye başvurması için davetiye çıkarabiliyor. Yine Almanya'daki davetçinin süresiz oturum izni ya da Alman vatandaşı olması gerekiyor. Geçerli pasaport, Almanya'da kalınacak süre için yapılmış bir sağlık sigortası, biyometrik fotoğraf, depremden etkilenen bölgede ikamet edildiğine dair tarihçeli yerleşim yeri bilgi raporu, nüfus kayıt örneği ve Almanya'daki akrabasıyla akrabalık derecesini ortaya koyan belge gerekiyor. Ayrıca depremle oluşan durumu özetleyen bir yazı ve Almanya'daki akrabanın yollayacağı taahhütname de şart. Alman makamları sürecin hızlandırılacağına dikkat çekti. Ancak uygulamada durum farklı.
Evet, öyle söyleniyor ama yazılı olarak böyle açıklanma yapılıyor ama buradaki uygulanan şey çok farklı. Çünkü bilgi kirliliği var ve kişinin orada çalıştığı kişinin kendisinin de bir bilgisi yok.
Almanya'da yaşayan bir Türkiye kökenlinin depremzede yakınına taahhütname çıkarabilmesi için asgari bir gelire sahip olması şartı da bulunuyor. Tek kişi ise ve bir kişiyi davet ediyorsa aylık net gelirinin bin üç yüz kırk euro civarında olması gerekiyor. Çocuklu ailelerde ise durum değişiyor. Örneğin kendisinin üç veya dört çocuğu olan bir çiftin Türkiye'den dört yakınını Almanya'ya götürmek üzere davetiye çıkarabilmesi için aylık asgari gelirinin üç bin altı yüz on euro civarında olması gerekiyor. Almanya Dışişleri Bakanlığı'nın aktardığına göre depremzedeler randevu almadan vize başvurusu yapabiliyor.
Bütün belgelerinin tam olması halinde de beş gün içinde vize alabiliyor. Ancak az da olsa bu belgeleri de toparlayabilmek güç. Seyran Şipar'a göre bir kolaylık sağlanmadı.
Sadece daha fazla personel gönderip orada işlemleri hızlandırmak bence kolaylık sağlamıyor. Çünkü o kadar çok insan tüm bilgilerini, evraklarını, pasaportlarını, kimliklerini enkaz altında bıraktılar. Yani bunları nereden gidip temin edecekler? Ki temin edebilecek yerler de yıkıldı.
on üç Şubat'tan bu yana Türkiye ve Suriye kökenli yüz on bir kişiye depremzede vizesi verildi.
Deprem vizesiyle ilgili depremzedeler Almanya'ya nasıl gidebilir başlıklı haberimizin daha da geniş kapsamlı versiyonunu YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Yazılı versiyonda D W Türkçe'nin internet sitesinden okuyabilirsiniz. Bültenimizi burada noktalıyoruz. D W Haber'le yarın yine altı çeyrek geçe karşınızda olacağız. Sağlıkla kalın. İyi akşamlar.